Herhangi bir kill çalacağım.
Herhangi bir kill.
Evet.
Tamam.
Ben de çalamazsın diyorum.
Hemen.
<laughs>
Hemen hemen Akın'ın peşine yapışıyorum abi ben.
Kafam çarptı lan.
Akın nerede Akın? Aha burada. Gel. Gel gel gel.
Gassal'ı vurdum.
Çatıdan atlayacak, çatıdan atlayacak. Lan Gassal bizim Gassal değil. Aa korktum bir an.
Yok.
Kanka canım yok. Kit var mı?
Git var gel.
Gel yokmuş abi bende de.
Adam çatıda ya.
Ben hala silah bulamadım ki.
Gel gel al al. Söylesene oğlum. Attım attım.
Oğlum bir sürü adam geldi bu çatıda, gelip yüzünden vuramıyor.
Bu ne lan?
Çok korkunç bir insandı bu.
Kanka. Bu ne oğlum? <laughs> Mavi mavi.
O ödüm koptu ya. Masmavi bir şey. Ekran bozuldu sandım.
Ben onu vuracağım.
Bu çatıdaki ne oldu kanka?
Şuraya teleport atsam vuracağım da teleport atılmıyor.
Şuradan biri atladı.
Watch out!
Ya çatı in aşağı ya. Yavuz abi boyun yetiyor mu?
Yetmiyor. Onu deniyorum da. Lan tut.
Hayırdır he? Anam. Tamam iyi. Baydım baydım çatıyı baydım beyler. Rahat ki.
Tamam.
Abi şu altta da biri var.
Watch out!
Nerede? Aa onu bilmiyorum.
Onu boş ver, ben patrona gideyim. Hiç almam lazım.
Bomba. Kill mi çalacağım?
Tabii tabii direkt peşindeyim. Kill çalmaya oynuyorum yani.
<laughs> Ya hala bir tane silah var elimde ya. Nerede lan bu?
Lan.
Aşağıda mı? Lan silah ver lan.
M4 vereyim sana.
Tamam tamam.
Şurada abi.
Watch out!
İstiyor.
Yavuz abi başaramıyorsun.
Allah çalamadı.
<laughs>
İlla ki bir denk,
Geldiğimiz yerden 3-4 kişi geliyor.
I got supplies.
İlla bir tane denk gelir. Akıncım ayıp ediyorsun.
Gelmez abi gelmez. Ben çalamazsın diyorum.
Eyvah.
Bu sefer başaramayacaksın.
Aa, senin kanalın benim çalmalarımla dolu.
<laughs>
<laughs>
Teleport atıldı şu tepeye abi, dikkat edin.
Watch out!
Nereye?
Geminin üstüne.
Aa oraya mı attı?
Yine mi?
Gene mi oraya attılar ya?
Watch out!
Şuraya biri teleport attı.
Marked a location.
Teleportun üstünde adam var.
Adamlar aşağıda üstte. Oo. Kanka o soldakini çıkartıyorum. Yavuz abi ne oldu?
Oy ya, bomba atıyordum ya.
Aa patlattın.
Bombaya bir bayıldı ama. Bombaya bir bayıldı da adamlar iki kişi bastı.
Oynayalım oraya, oynayalım. Oynayalım. Beyler gelin gelin oynayalım. Aa yaktım lan sol tarafı da. Kaçamadı bu. Karşıda kanka uçtuk gel. Aha.
Oğlum, bu oyun gerçekten çok saçma. Bombaya ne alakası var adam bayıldı ya.
Bu da baygın.
Gitti.
Kanka buradan birini baydım.
Geldiğimiz yönden
Enemies ahead.
Abi önümüzde adam var.
Bu tepede var mı acaba?
Alttalar.
Enemies ahead.
Şu evden sıkıyor sanki galiba.
Marked a location.
Ha, bak şurayı baydım içeriden birini kanka ona göre.
Enemies ahead.
Yo üstte üstte burada burada.
Aa üstümüzdeymiş.
Evet evet.
Enemies ahead.
Aa bomba atmışlar.
Lan be. Ah kaçamadım portaldan.
Abi teleportun içine girdi bomba bir de var ya.
Vallahi var ya. Bilmiyordum bomba attığını ya. Yavuz abi ne yapıyorsun burada?
Şöyle bir bakayım dedim be, üstüme bir şeyler alayım.
Ha, oyunda komik duruyor.
<laughs>
<laughs> Beyler Yavuz abi beni kaçırdı.
Ben yarın
ben dedim ki ben patlatayım, siz gelip lootlanın. İyilik de yaramıyor yemin ederim yani.
Yine.
Mazlum abi çok iyi bir yürekli kalbim var ya.
<laughs> Allah Yavuz abi ne yaptı? <laughs> Lan ya. Oha.
Akın Lipoka'ya uçtu. Ok atacağım diye.
<laughs> Ulan ya.
Abi eski ciritçilerden kim kaldı?
Abi bir atasporu bu ha. Yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
M24 var burada.
Marked a location.
Oğlum biz ok atıyoruz, patron şey yapıyor.
Nerede kankim?
Abi
Nasıl?
I got
M24 var burada.
Burada da varmış.
supplies.
İki tane olmuş.
Toplayın toplayın. 556 yok mu?
Rozhok Tepe'de halı var da
Abi
Mazlum görüyorsun değil mi
Cenk tepeye portal,
Rozhok işiyle.
adamı?
tepeye portal. Denesene bunu atabilirsen.
atacağım. Aa, attım abi. Gel.
Tamam sen çık oraya, çık çık. Yapıştır kanka, hepsini görüyorsundur sen.
Araçla biri kaçıyor abi.
Watch out.
Roza'ya bakıyorum.
O benden hayatta kaçamaz.
Their vehicle is smoking.
Lan patla. Ha.
Oy!
Allah adam yatıyor, dur dur.
Altta evde aşağıda adam mı vardı? Ben yanlış mı ses aldım?
Ne oluyor lan? Kanka var var, Rozhok dolu.
Rozhok dolu olsa bana sıkardı diye düşünüyorum da.
Kanka Rozhok dolu ya. Nasıl değil? O ne lan?
Göstermiyor.
Bu botmuş.
Ha var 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 şurada şurada.
Rozhok dolu ya.
Watch out.
Infom'da. Evin yamacına geçti abi yol tarafında. Sağa doğru geliyor şuraya doğru.
Marked a location.
Helal.
Tamam. Yavuz abi çaldı mı?
Yo vallahi portal yokmuş, yetişemedim.
<laughs>
Akın bak beni çok tahrik ediyorsun ama bak.
Abi ama hala çalamadın.
Duygularının en yoğun olduğu zamanı bekliyorum.
Ha, en mutlu olduğum zaman değil mi? Son adam.
Tabii tabii. Tabii böyle mesela 40 tane vurmuşsun, 41'i vuracaksın, onu çalacağım.
<laughs> Oo. <laughs> Bak o zaman işte.
Ben loot'a bakayım abi ya. Mermim hiç yok.
Ben de az bakayım.
Kanka burada çok loot var burada. Gelin buraya istiyorsanız.
Enemies ahead.
Bilmiyorum nedense sana bir güvenesim gelmedi şu an.
Vallahi var kanka, vallahi gel gel. Bir sürü şey var. Çabuk yapın gelin, ben gittim. Beyler Toki'de şu an öyle şeyler oluyor ki pompalı sesleri, groza sesleri, uzi sesleri, her şey var, ona göre oynayın.
Aksel bak, plana sadık kalıyoruz, çalıyoruz. Oy geldik.
Lan bu ne? Anam anam anam. Mazlum help.
Help!
Hayır beyler. Durun burada. Can basıyorum.
DBS'li çok yedi.
Baygın.
Merdiven tutuyor biri, bomba çekti.
Tamam mazlum alalım.
DBS'li oydu.
Vurdum vurdum, DBS'yi vurdum.
Mazlum alıyorum.
DBS'yi vurdum.
Mazlum alıyorum.
Aa ben ne yaşadım ya?
DBS'linin yani nasıl düşmedi anlamadım ya. Adam sektirdi bana da.
Thank you.
Ben acil Batur'dan önce gidip bir tane kill çalmam lazım şuradan.
Abi şu an benim hiç alakam yok onunla. Çalmış sayılmazsın ama.
Abi 4 tane molim var.
Ya buradaki her kill çalınmış sayılır bence.
Allah Allah.
Oy, molotof attım.
Ben bir M24'e kısa bir ara verdim şimdi. Orayı duman edip geleceğim.
Oo. Şurayı bir yakacağım ben. Şu üstü.
Ben peşinde gidiyorum.
Haha.
Çalamadım.
<laughs>
Allah kahretsin.
Allah bomba.
Adam var adam.
Ay.
Lan oğlum bombalar nerede ya?
Var var burada var abi.
Watch out!
Odada ya.
Aşağı atladı abi, aşağı atladı.
Canı yok. Canı yok onun, canı yok.
Aa Yavuz abi vuramadı.
Lan bunu kim çalıyor? Agze.
<laughs>
<laughs> Yavuz abi Akın'dan çalacaktı kili. <laughs> Aksel Yavuz abiden çaldı.
Thank you.
Oğlum ben bir saattir neyi kovalıyorum? Yemin ediyorum şurada var ya.
Marked a location.
Ama vurmasaydı vurmuştum abi. Gene çalamıyordun.
Ben bak tam arkanda geziyorum. Sırf adam çalmak için.
<laughs> Az önce de çalamadın. Vurdum.
Çalamadım. Ben göremedim. Sen önce gördün.
<laughs> Gel Yavuz abi gel. Sana bir şans daha veriyorum gel. Tamam getir getir getir.
Ne çektim abi, orada durdunuz vurdunuz hepsini.
Nerede lan? Aa geliyor.
Geldi.
Baygın.
Help!
Aa! Çaldı.
Aha birini baydım da beni kaldırma vurdu.
Git dönüyorum abi ben.
Tamam. Yavuz abi çaldın galiba.
Uy. Evet. Hafif çalma sayılır ama bunu da ben saymıyorum. Tamam, bir tane o çok orijinal çalmam lazım yani.
Bence de. Yani orijinal olması lazım. Bu hiç çalma olmadı. Normal
Thank you.
Evet, bu normal rutin çatışmada oldu.
vurdun.
Bu sayılmaz.
Tabii tabii. Nerede lan bu adam? Nereden baydı abi bu?
Kaldırmada kanka. Kaldırmadan baydım.
Görünmüyor. 8'im yok ya, göremiyorum. Kör oldum.
Getiriyorum 8'i de yakıtım yok.
Araba araba araba.
Arkadan araba geldi.
İkinci katta.
Bomba çek bomba. Oğlum bu ne? Bunlar sıkıyor. Görmeden. Bomba atın, bomba atın.
Abi ben arkada kaldım.
Ne tarafta kanka?
Baygın bir.
Arkalayabilir miyim?
Vallahi bilmiyorum arkalayabilir misin de.
Help!
Aa burada burada. Yatıyor yerde abi.
Watch out!
Tam baygın.
Oğlum ben bu teleport ne ya?
Bir de burada yatıyor. Aracın orada.
Oh.
Aa beni nasıl çekti bu?
Oha.
Allah kaldırma da bitti ya. Lan şansa bak.
Kaç.
Ay bir saniye.
Hayda. Lan be. O nasıl çekti harbiden ya? Ama gerçi biraz çıktım mı acaba bakayım?
Abi Yavuz abi önde bana sıkmıyor.
Eğim varmış aslında lan.
Akın 8 attım.
Yavuz abi sıkmıyor, adam bana sıktı ya.
AMR var burada gel.
Adam çekmek için Akzel'e sıktı.
Ama
Hakikaten bana sıkmadı ha.
Ama 2 mermili.
bir şey diyeceğim. Adamlar daha çıkmadan sıktı ya. Ben onu anlamadım. Korktum bir an ha.
Kanka ben tam sıkıyordum. Senin portalla geri gittim. Neyse ya.
Valla ben portalla direkt adamın arkasına çıktım. Şurada yatan biri vardı.
Akzel'in öleceği var mı?
Olur ya.
Aha.
Ne oldu? Paraşüt. Bunlar mı iniyor ya?
Marked a location.
Kaldırmaları mı var?
Help!
Nasıl?
Hayırdır ya?
Aa, adama helal olsun. Net. Tertemiz vurdu beni.
O halıyla atladı bence.
Tebrik.
Yo yo, kaldırmadan şeyden geldi.
Yo yo,
Doğdu. Buradaki adam o.
Enemies ahead!
bu ikinci kaldırma gibi bir şeyle geldi.
Thank you.
Çünkü AK attı bana.
Bu şey ya, doğması vardı.
Evet, uçan halı ikinci kaldırma doğru.
Doğması vardı.
Doğru mu? Mazlum, biz bu oyuna yeni gelmedik kardeşim.
Kaldırma var ha.
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık ha.
Koşarak mı arabayla mı?
Arabayla, arabayla, arabayla. Allah kahretsin, bu arabanın arabalık diye bir şey kalmamış.
Gel gel gel.
<laughs>
Ama o aralardan bir yerlerden geçti ama ne tarafa geldi görmedim.
Aa burada öndeler.
Mazlum kafa at kırmızıya.
Evet evet, kapatabilirsiniz. İki kişiler.
Aha durdum. Bir bomba.
Evet bombalayın bombalayın.
Yavuz abi önümüzde de var.
Yaktım orayı. Allah canım yok beyler.
Headshot'ı var, headshot'ı var.
Help!
Canı bir, canı bir. Mazlumunu vurman lazım. Canı bir.
Mazlum bayılma bayılma, bomba atacağım.
Ha, tamam. Sağdakinin de canı
Bir
Watch out!
yarım.
kaldı.
Sağdaki nerede?
Yarım.
İki kişi, iki kişi.
2, 2, 2.
Ben kaldım burada.
Mazlumun önünde.
Tamam tamam ben vuruyorum, sıkıntı yok.
Alırsın.
Tam akıl supportuyor, vur.
Baygın baygın.
Helal, helal.
Akın abi arkanda ses var.
Evet duydum, bir dakika. Arka dur.
Git basıp geliyorum abi.
Binada biri daha var.
Abi o binadaki
Son bir burada ya.
Binada biri daha
son son.
Marked a location.
O binadaki son. Bura geldi, acil eve girin.
Enemies ahead!
Arkayı vurdular abi, vurdular.
Vurdular mı?
Beni tutman lazım Mazlum.
Hı hı.
Mazlum kaldır. Ha vurdular bunu. Bunu vurmuşlar. Tamam. Bunu vurmuşlar.
Ha, Rozoktepe vurmuş bak.
Evet evet.
Biri kaldı orada, diğerleri arabayla geliyor galiba.
O zaman şura duruyor. Şura duruyor.
Abi orayı da vurdular. Ben
Enemies ahead!
Orayı da mı vurdular?
öyle de gördüm ya. Hı hı, evet evet.
Ha.
Rozoktepe'ydi, o da aşağı indi. School'a doğru gitti galiba.
Geldi geldi geldi. Rozoktepe geldi.
Geldi bir.
Ya aşağı düştü.
Help!
Canı yok.
Watch out!
Birini vurdum.
Bir kişi daha geldi şuradan.
Marked a location.
Tamam bir dakika. Abi Rozoktepe rahat durmuyor.
Marked a location.
Dışarıda sana geldi.
Tamam.
Rozoktepe kaldı.
Abi kaldırmazdı mı? Kaldır kaldır, bakıyorum ben.
Aldım. Mazlum sesime gel.
<laughs>
<laughs>
Thank you.
Nerede o Rozoktepe'deki ya, bir göremedim.
Kanka tam direkt dibinden sıkıyordu. Ama nereye geçti görmedim.
O AMR marketin o taraflardan bir yerden AMR geldi.
Tamam.
Kırmızı kırmızı. Market altı kırmızı da var biri.
Kırmızıda mı? Muhtemelen o zaman abi.
Ne maç oluyor be?
Arabaya bindi bak.
Marked a location.
Aha.
Marked a location.
Markete gitti, arkaya gitti market. Konuşamadım yahu.
<laughs> Aynen aynen kanka. Anladım ben.
Bir oradan oraya işte.
<laughs> Tamam abi.
Bu da güzel.
Gel fişek attılar, basıyoruz. Bas abi bas bas bas. Sağ köprüden geçin.
Ha,
Sağ köprüden. Rozok'tan geçmeyin.
sağdan geç kanka.
Çünkü adam durmuş evde. Bunlar balkonda herhalde. Aa yo. Ha mağara girişindeler. Vay vay vay, yedim sizi.
Yapma.
Oo o da halıyla yükseldi ya. Aman aman aman.
Yürü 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 yürü. Adamı kıstıracaklar yemin ediyorum bir yerde.
Yok ya, mağara girişindeler abi. Biri halıyla uçuyor gördüğün gibi. Biri nerede? Ha şuradaydı. Biri şuradaydı ona göre.
Enemies ahead!
Görebilen var mı onu?
Ağaçta. Ağaçta.
Marked a location.
Hangi ağaçtan?
İşaret attım.
Baygın o. Lan. Heh.
Çektim onu.
Öyle.
Ah, halı indi şeye, mağaraya. Dropta dropta.
Oo tamam, oradan çıkartma onu kanka. Araya aldım.
Kafamızda halı adam var. Adam iniyor üstümüze.
Ben o. O ben değil miyim ya?
Hayır. Paraşütle adam iniyor. Kafanızın üstüne bakın.
Abi aha gördüm. O iner abi ya, çok uzak o. Bir dakika, nereye düşecek ona bakayım.
Sisten geçiyor.
Tamam, benden kurtulamadı abi.
Çok iyisin. Kafamıza atlayan ne tarafta abi?
Bu dropta adam var dedin, yok kanka. Görünen yok.
Drop'taki adamdı işte, şurada vurdun ya.
Marked a location.
Hayır, orada vurmadım ki. Aa.
Onu mu vurdun sen? Tam canı sıfır onun ya, tüh.
Şimdi ay bir tane yedi. Ya evdekini ona niye sıkmıyorsun? Aa. Ona sık lan. Adama bak.
Evi mi? Evi göremiyorum ki.
Ya ona sana demedim lan. Evdeki adama diyorum.
Ha, evdekine diyor. Ben de evdeydim de karıştırdım kendimi adamla.
<laughs>
<laughs>
Şunun bagisinin lastiğini alayım.
Adam patates gibi koştu aşağı doğru, ona sıkmadı bana sıktı ya. Ne oldu, öldü mü?
Yavuz abi sana halı bıraktım buraya.
Marked a location.
Herhalde öldü ya bu.
Ay yanlışlıkla sola sis attım, bakın arkana ona göre.
Tamam. Beyler yavaşça yaklaşın buraya, alanda değilsiniz.
Geliyoruz.
Ne yapıyor lan bu? Oyna oyna abi, oyna. Oyna, şu eğime geçin. Köprüden geçin.
Enemies ahead.
Ben bakacağım size.
Ay. Kit basıyorum.
Bay öldü o.
Çok iyi.
Tamam öldü. Şu sağda bir tane adam olabilir bak. Oraya geç. O adamın olduğu yere geç kanka.
Enemies ahead.
Yavuz abi. O adamın olduğu yere geç. Arkamız falan gelmez herhalde. Sen de git kanka, sen de git. Ben en son buradan geleceğim.
Bakın şurada.
Enemies ahead.
Heh tamam. Ay. Aa abi bana bir amere attı. Alana ölmeyeyim. Sakın ölmeyeyim. Sakın. Sakın. Sakın.
Yapma, yapma öyle şeyler.
Ah geçtim.
Tam bu önümüzde bir yerden atmıştır o da.
Nereden attı o? Ev mi?
Duymadım.
Tamam.
Sanki hangar arkası gibi diyecektim. Hangar arkası.
Hangar arkasından da bir tık ileride.
Hangar üstü de olabilir ha. Geliyorum. He, balkondan atıyor ara.
Ama
Evet balkon. Allah ölüyorum lan.
aynen şunda şunda.
Enemies ahead.
O ne ya, adam amere vurdu ya.
Beyler siz iyisiniz herhalde.
Çatısında.
Ben bir yelek alacağım buradan, bekleyin.
Çatısında kanka.
Al kanka.
Victor Reis çıkmazsa inşallah şuradan.
Onun dışında iki kişi daha var. Dikkat.
Evet o yüzden dedim.
Bir tane kelleyi yedi.
Headshot'ı var.
Ha, bir tane de oğlum iki çatı. Aa, bir de sağ çatıda. Şunda.
Enemies ahead.
Onda birkaç tane body yedi.
Ben ona bir Ali Cengiz oyunu yapacağım.
Dur abi dur, acele etme, dur dur. Gerek yok şu an.
Vay güzel.
Bekle. Kaldır diyeceğim.
Dur dur.
Ha. Oraya nasıl attınız ya portalı?
Buralardan bir yerden attı Yavuz abi.
Mark the location.
Kanka ben bir bakayım. Gel böyle Mazlum.
Tamam.
Gel böyle.
İkisinin de kask yelek perişan diyecektim.
Bir dakika.
Zaten iki mermiye düştü.
Bunu çekmem lazım ya. Söylesene lan canın azalmış. Yavuz abi niye gelmedin buraya?
Canım azaldı.
Ah!
Oo, döndüm herifleri rushlıyorum aşağı.
Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Çay boğazımda kaldı.
Oo. <laughs> Yavuz abi orada biri baygın.
Konuşamadım bir an.
Zaten bir kalmış ha. Kilim gelmiş.
Ha, bir kaldı. Aha.
Thank you.
Kanka bu burada değil.
Oha Mazlum görüyor musun adamı? Aa gördüm abi. Burada burada burada. Ha zıplıyor.
Enemies ahead.
Tamam vurma vurma abi, zıplıyor. Bekle bekle abi. Kili çalmanı istiyorum. Biliyorum. <laughs> İstiyorsun çalmayı. Sana vurduracağım.
Selamun aleyküm.
İstiyorum.
Selamun aleyküm.
Bulurum.
Abi çok yanaşma sen ban yeme, ne olur ne olmaz.
Tamam. Tamam.
Alo.
Batu abi ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Şükür valla ne yapalım.
Nasıl gidiyor hayat?
Ya dedik seni yakalarız da yakaladık.
Ban yemeyelim, vurayım mı?
Çok şükür. Vur vur.
Bir dakika bekle. Heh tamam. Burada kal. <laughs> Çalmaya çalış da kardeşim benim.
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Sağ olasın. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
We're the best.
İyi oyunlar.
<laughs> Yavuz abi.
Yavuz abi çalmayacak da.
Yavuz abinin tipe bak. Yok nasıl? Nasıl yatmış pusuya? Göremedim de nereye yattığını göremedim. <laughs> Onu aradım önce bir.
Bir mermi atamadım, bir mermi.
<laughs> Ulan ya. <laughs>
Victory belongs to us.
Allah'ım nasıl yatmış. Oy. Arkadaşlar bir elinizi alırım. Bir de çok yankı yapıyor gençler. Kimden yapıyor? Mazlum mazlum.
Senden dolayı oyundan açık ya.
Oyun sesi.
He doğru. Dur o zaman. Bir helalinizi alırım. Bir de beğeninizi alırım. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Güzel maçtı. Vallahi o... Dur bakayım. O çatıda iyi kurtardım he Mazlum. Gidiyorduk.
Ne olsa mazlumun suçu ya.
Yani kardeşim orada bayılıyorsun ediyorsun. <laughs> Gördün mü Victor'u nasıl soldan çıktı?
Ya.
Öyle bayılırsın. Ya Yavuz abi de gitmiş adamlara.
Victor Reis.
Kil çalacak ya.
<laughs>
Ya son kilin peşine düşmeyeyim ben şimdi, iddia var yani. Ben ne yapayım?
Ya iyi düştün, iyi düştün. İyi düştün de gene başaramadın abi ya.
Adam zıpladı. Ben ne yapayım?
<laughs>
Şimdi saygısızlık olmasın istedim yani.
Yalnız onu sana gösteren benim. Ben olsam vururdum yani.